Of, ne kadar da güzel bir gün bu ya. Hemen haberleri açayım da haberleri izleyeyim bari. Haberleri gerçekten çok merak ediyorum ya. Gamze gelene kadar kahvaltıdan önce şu haberleri izleyeyim bakalım neler varmış. Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle bomba bir haberle tekrar birlikteyiz. Bu haberimizi vermekten gurur duyarız. Gün boyu belediye hoparlörlerinden duyduğunuz seslere göre, seslere göre şunları öğrendik. Korkunç granny belediyemizi basmış ve gördüğü herkesi öldürmekteymiş. Lütfen gün boyu kimse evinden çıkmasın arkadaşlar. Herkes evinde kalsın. Çok tehlikeli sokaklar. Ne? Ne dedi az önce o adam? Cidden şehri korkunç granny mi basmış ya? Şehirde herkes tehlikede mi şu an?
Of, gerçekten çok iyi uyumuşum ya. Gideyim de Rüzgar aşkıma bakayım ne yapıyor acaba, canım benim ya. Of ya. Günaydın aşkım, nasılsın bakalım bu sabah?
Aşkım çok kötüyüm ya. Çok kötüyüm. Neler duydum bir bilsen, neler duydum biliyor musun sen ya?
Aşkım ne oldu ya? Sen niye bu kadar heyecanlısın ki şimdi sabah sabah?
Aşkım ne diyorsun ya? Senin haberlerden haberin yok ki. Haberlerde neler diyorlar biliyor musun? Neler dediler bugün haberlerde, neler ya?
Of aşkım ne dediler söylesene işte ya. Ne uzatıp duruyorsun?
Aşkım korkunç granny var ya, şehirde gezip herkesi kaçırıyormuş ya. İnanabiliyor musun? Şehirdeki herkesi kaçırıyormuş.
Ne? Rüzgar sen ciddi misin ya? Ne yapacağız biz? Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Burada böyle bekleyemeyiz ki.
Merak etme aşkım ya. Arkanda koskoca rüzgar var ya. Koskoca rüzgar var. Ben zenginin oğluyum bir kere, merak etme. Ben düşündüm. Bence gidip Arda'nın yanına hep birlikte sizi koruyalım biz.
Of çok korkuyorum ya. Hemen gidelim aşkım. Hemen gidelim. Hemen gidelim.
Evet aşkım acele et ya. Acele et aşkım, çabuk ol, koş. Hemen Arda'nın yanına gidelim ya. Arda oğlum kapı çalıyor ya. Duymuyor musun? Git şu kapıyı aç. Baban mı açacak şu kapıyı ya? Allah Allah ya. Allah Allah.
Tamam baba ya, tamam, kapıyı da ben açarım, Allah Allah. Kim bu saatte ya, Allah Allah.
Arda kardeşim nasılsın ya? Nasılsın? İyi misin?
Evet Ardacığım iyi misin ya? Nasılsın? Çok merak ettik sizi.
Evladım kimmiş o ya? Söylesene, Allah Allah. Burada kuruduk ya.
Biziz fakir amca, biziz ya. Merak etme, yabancı değil, Rüzgar ben.
Baba Rüzgar işte ya. Sesini de mi duymuyorsun sen bunların? Rüzgar evladım içeri girsenize ya. Beklemeyin dışarıda. Soğuktur dışarısı.
Rüzgar sabah sabah hayırdır ya, ne oldu? Afyonun daha patlamadı. Ne işin var burada anlamadım ki. Arda sen daha haberleri izlemedin mi yoksa ya? Haberlerden haberin yok mu senin gerçekten?
Rüzgar sabah sabah dalga mı geçiyorsun ya? Nasıl izleyeyim? Bizim evde televizyon mu var bir kere?
Ya ne dalga geçeceğim oğlum ya? Şakası mı var bunun? Haberlerde ne dedi biliyor musun sen? Korkunç granny şehri basmış, herkesi kaçırıyormuş. Ne? Ciddi misin oğlum sen ya? Çabuk içeri girin o zaman. İçeri girin, koşun ya.
Çocuklar korkmayın ya. Bizim zamanımızda korkunç granny mi vardı sanki? Hiçbir şey yoktu. Biz okula altı kilometre boyunca plastik terliklerle yürürdük bir kere ya.
Of baba ya, ne diyorsun sen? Vakti mi sence bunun Allah aşkına ya? Ne plastik terliği? Şehirdeki herkes kaçırılmış diyoruz sana, kaçırılmış. Eşşoğlu eşek, sen okula tabii dolmuşla gidiyorsun. Plastik terlikle okula gitmek ne demek bilemezsin ki. Sus bakayım sen, sus. Tamam baba ya, tamam baba ya. Allah aşkına dur, rezil etme bizi iyice. Zaten Rüzgar da burada, rezil ettin bizi iyice herkese ya.
Fakir amca ben çok korkuyorum ya. Ne yapacağız peki? Korkunç granny ya gelip evimizi başımıza yıkarsa?
Korkma evladım, şimdi Kerem komiser gelir korur bizi ya. Korur bizi. Hiçbir şeycikler olmaz bize. Çocuklar, bu sesi duyan başka birisi var mı ya? Baba ben de duydum sanki bir şeyler ya. Bir şeyler hığlıyor falan. Korkunç granny mi geldi yoksa ne yapacağız ya?
Fakir amca sanki camın önünden bir şey geçti ya. Camın önünden koskoca bir şey geçti. Ödüm kopuyor benim. Ne yapacağım ne yapacağım ya?
Aşkım şaka yapmıyorsun değil mi ya? Sen ciddi misin? Gerçekten camın önünden bir şey mi geçti ya? Ben çok korkarım ama lütfen beni koruyun. Bir şey yapın ya. Ben çok korkuyorum.
Aşkım korkma ya. Fakir amca var burada. Koskocaman fakir amca ya. Merak etme, o bizi korur. Ben güveniyorum fakir amcama ya.
Evladım ne güvenmesi ya? Ne diyorsun sen? Gidip korkunç Granny ile tek başıma mı dövüşeyim ben? Allah aşkına ya.
Baba yaparsın ya. Sen yaparsın bence. Allah aşkına bizi korumayacak mısın gerçekten?
Ya Granny evi yıkıp içeriye girerse ne yapacağız biz ya? Git bir şey yap şuna baba. Git öldür şu Granny'yi ya.
Evet fakir amca ya. Biz sana güvenip de geldik buraya. Bizi korumayacak mısın gerçekten? Ne yapacağız içeride biz? Allah aşkına ne yapacağız?
Rüzgar sen ne diyorsun ya? Evde o kadar artistlik yaptın bana. Ben seni korurum aşkım dedim. Ben sana güvendim ya. Sana güvendim. Beni korursun sanmıştım. Şimdi gelmiş burada fakir amcaya yalvarıyorsun bizi korusun diye. Ben ne yapacağım?
Çocuğum bir susun ya. Allah Allah, bir dinleyelim dışarıyı. Neymiş bu ses? Anlayalım ya.
Of Rüzgar ya. Keşke ben babamla yaşasaydım da hiç senin yanına gelmeseydim ya. Sen beni koruyamıyorsun bile. Gerçekten burada beni tek başıma bırakıyorsun. Tehlikede bıraktın beni.
Evet çocuklar ya, gerçekten Granny sesini ben de duydum. İnanılmaz ya. Baba yine kapı çalıyor ya. Kapı çalıyor. Baksana ya Granny çalıyorsa. İçeriye girip hepimizi öldürecek bence ya. Kaçalım hemen buradan, kaçalım.
Eyvah ya Arda, hemen kaçalım Allah aşkına, koş benimle gel ya. Ben çok korkarım Granny'den.
Rüzgar ben senin kalıbına tüküreyim ya. Püh, yazıklar olsun sana.
Saçmalamayın evladım ya. Granny kapıyı mı çalar? Arda git oğlum, aç şu kapıyı bakalım kimmiş o? Baba sen kafayı mı yedin ya? Kapıyı mı açacağız gerçekten? Belediye bas bas duyurular yapılıyor sakın dışarıya çıkmayın diye. Biz kapımızı Granny'e açacağız resmen, gelsin çay içsin diye ya. Ben açmayayım o kapıyı, ben kapı falan açmam ya. Yürü lan eşek sıpası, yürü.
Of baba ya, of ya, tamam. Allah'ım ne olursun korkunç granny olmasın ya. Korkunç granny olursa var ya hepimiz yer burada gerçekten ya, of. Allah'ım lütfen korkunç granny olmasın ya. Açalım bakalım kim varmış kapıda ya. Arkadaşlar sizce kapıda kim var ya? Tahminlerinizi lütfen yorumlara yazın bakalım kim çıkacak kapıdan. Komiserim kapıyı çalan sen miydin ya? Niye söylemiyorsun? Ödümüz koptu burada. Korkunç granny kapıyı kırıp hepimizi öldürecek sandık ya. Yusuf Yusuf oldum burada. Evladım sen benimle dalga mı geçiyorsun, ben anlamadım ya. Korkunç granny sence kapıyı çalar mı evladım? Bu kadar mantıksız bir şey daha duymadım ben polislik hayatımda. Korkunç granny zaten bu kapının beş katı ve adı üstünde korkunç granny kapıyı çalmaz. Evi yıkar, içeriye girer. Sus şimdi de beni içeriye al istersen. Tamam komiserim, buyurun içeriye girin ya. Niye kızdınız bana bu kadar, Allah Allah. Sus çocuğum, sus istersen ya. Dışarıda korkunç granny var demedim mi ben size? Kaç kere diyeceğim, dışarıda durmayın. Dışarıya açmayın kapınızı, açık tutmayın. Bir de beni de dışarıda tutuyorsun ya, şaka gibi. Korkunç granny şimdi gelip ikimizi de yiyecek. Göreceksin o zaman gününü.
Evladım dışarıda tutmasana adamı ya. Gelsin içeriye. Gelin şuraya da konuşalım artık.
Teşekkürler efendim, gerçekten çok teşekkürler ya. Sizin onunuza kalsaydı eğer dışarıda kesinlikle korkunç granny'e yem olacaktım. Çocuğunuz sağ olsun bir saat boyunca beni dışarıda tuttu ya. Şaka gibi gerçekten.
Komiserim çok özür dilerim gerçekten ya. Ben ona küçükken kitap alamadım. Kitap okumayınca böyle biraz alık oldu oğlum benim. Ne yapalım?
Komiserim ben çok korkuyorum ya. Korkunç granny ne yapacağız? Allah aşkına hepimizi yemeden durmayacak mı bu yaratık ya? Bir dur deyin şuna, sizin silahınız bir şeyiniz yok mu? Hapse atın bunu ya da vurun ya. Allah aşkına çok korkuyoruz ya. Çok korkuyoruz hepimiz. Evet komiserim ya, burada bizi sizden başka kurtarabilecek kimse yok gerçekten. Kimse bize yardım etmiyor. Ben burada bir prenses olarak tek başıma kaldım resmen komiserim ya.
Arkadaşlar korkunç Granny'yi durdurmak için hepinizin yardımına ihtiyacımız var. Lütfen korkunç Granny'yi durdurabilmemiz için videoyu beğenip kanala abone olup ayrıca yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.